Yani sö- <laughs>
Hepinize Or <laughs>
İki saat.
Hadi gir gir hadi giriş yap.
Tamam tamam. Ben Yürüyen Buse ve bugün sizlerle birlikteyim. Bugün yanımda kim var? Bugün beş senedir bronz olan arkadaşım Orhan var.
Altı.
altı altı <laughs> senedir bronz olan arkadaşım var.
Altı.
Beraber video çekiyoruz.
Yeniden yükseliyorum. Ben yaşadıkça kimse acı çekmeyecek.
She's an ambulance, she's an ambulance. Just like Sonic, yeah, she's going fast. She's an ambulance.
Video çekiyoruz. Alt koridorda bilmeyen bir taşıyıcıyla neler yapabileceğimi deneyeceğim. Ya ekip olarak ananı satayım. Girdik diyecektim. Ormancının içinden geçiyorlar.
Kerem size hava atamasın diye e- işleri elimden geldiğince zorlaştıracağım.
Yani ormancının sadece
Ormancı düştü, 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 düştü.
Aa, şey karşıda yedi yüz K Z var.
Evet, bu arada Zed main de bir rakibimiz var. on numara bir V S olacak, hissedebiliyor. Orhan yapma Orhan.
Thresh ne yapıyorsun oğlum? Ne Orhan.
Yapmıyorum.
Orhan onlar yapıyor.
Onlar bana geliyor Kerem.
<laughs> Onlar yapıyor. Bir dakika dur. Bir tane vurabilir miyim? Aa, menzilim yok. Oo, iyi deneme.
ciddi oyna, ben de ciddi oyna.
Bir dakika, Varus'muş o.
Kerem ölme.
İyiyim, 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 iyiyim. Ba- Bana bir şey olmaz oğlum, bana bir şey olmaz. Kendi adına konuş. Bir ton altmış altın cepledim bu arada beleşten gökten yere.
Kerem ya altı yıllık oyun deneyimim sonucunda yapmış olduğum önemli bir çıkarım var ki ölmek güzel olmuyor bu oyunda.
Tabi o, o çıkarım için altı yıl gerekiyorsa <laughs> bitmişiz biz, diyecek hiçbir şeyim yok.
Şey Orhan sen Pro Builds'in kurucusuydun değil mi?
Ha? Tabii.
Ha tabi.
Yani Faker falan benden bu yıl isteyince artık dedim web
Ya altı gazet neymiş bu?
Tamam şimdi Orhan e, keşke Q açsaydın.
sitesi kurmak lazım.
O dur oğlum, o çimen öyle girilir mi?
Ya tam da
Tamam sakin ol. Şimdi çık oradan, çık oradan.
Kardeşim yedi yüz K neymiş?
Ananı satayım, kesin
Burada
Kerem yaşat
kesecek bizi.
yetenek ol.
beni. Çöp taşıyıcı.
E ne yapayım oğlum?
Burada Talon main var abi.
Oğlum ne yapayım Allah Allah, yokken neyle koruyacağım?
Ya tam da bu kadar da çöp bir support olmayı ver.
Ya neden savaştın orayı?
Tamam o Orhan, Orhan ikinci olarak Q'yu aç.
Ben buna çok kızdım, tamam mı?
Okey.
E, flash'ı yok ancak o da kalır.
Oo
Orhan'ın ne açtı
Çok
ben çok kötü yedim.
ki?
kızdıysam onun E'sini E'leyebilirsin bence.
Ben çok kötü, ben çok mal öldüm ya. Ben var ya.
Zaten
İnşallah içimden geçmez. Orhan kaç. Aşağı, aşağı doğru in, aşağı doğru in.
Kaçıyorum. Onun üzerindeyim.
Oğlum.
Tamam da uf.
Ben onu campleyeceğim bu arada, ben çok
Bir şey diyeceğim. Ben
Hiçbir şey olmaz bana.
sinirlendim ona.
kazanıyorum.
Tamam geldim. Geldim geldim. W'm açıldı, geldim.
Biraz burnum kanadı Kerem, o kadar.
Bir şey olmaz. Şimdi saracağım ben burnunu.
Yok.
Bak.
çok basit.
Oha nasıl koşuyor? Tazı gibi koşuyor. Orhan geriye doğru çıkalım. O içimizden geçecekler Orhan.
Kerem istersen
Kerem ben öldüm.
Biliyorum Orhancım.
Kerem ölmemiş olabilirim. Öldüm.
Öldün Orhan. Ben de öldüm Orhan.
Geliyorum Kerem, ölmezsen. Ben sana güveniyorum, ölmedin, ölmedin, ben sana güveniyorum.
Ö- öldüm, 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 öldüm. Çok agresif geldiler. Kha'Zix baba bir şey yap.
Kerem ulti atsan yaşıyordum.
Ne?
Evet, ulti atsam yaşıyordum.
Aa,
Oğlum ya. Hiç... Orhan bence biz bu koridoru alabiliriz.
bu maç çok üzücü.
Bence de alabiliriz Kerem'ciğim. Benim
Geri dur
Arkadaşlar bakın
inancım tam.
geri dur.
şimdi, bakın şimdi, bakın.
Kerem abi Smurf'lere girip Elo'yu düşürüp doksan kill alalım mı rakipten, ister misin?
Trajedi oldu. Aa şey e, neydi o?
E, Kerem bronzda video çekip
Video konsepti. Video konsepti.
cosplay yapıyoruz.
Abi ne yapıyorsun? Dur dur telif. <clears throat> Bip.
Yok yok. Abi adını söyledik diye telif atma.
Çok geç. Sen malum Türkiye birincisi YouTuber'ın adını ağzına aldığın zaman teliflendirebiliyor musun?
Yani telif kanunu öyle çalışmıyor ama olsun.
E, yapıyor ama. <laughs> Hiç yapma.
Onu biraz da yukarı.
Adamlar base bile atmadı lan. Oğlum bizi o kadar yok sayıyorlar. Üzüldüm lan.
Beni bekle.
Ya biz avans verdik onların da şey ya şimdi.
Orhan e, güzel tutturdun. Burada bir isim var galiba. Kim o şeyin o kadar canı? Aa bir dakika ne oluyor lan?
Gel gel gel. Berk. Berke.
Aga ne oluyor orada? Ne ara geldiniz?
Not sure.
Harbiden siz ne ara geldiniz?
Oy!
Berk hayır.
Tamam ben öldüm.
Kim öldü lan? Aa üzüldüm.
Shutdown aldım. Zed gelecek, Zed gelecek. Karşı Zed gelecek. altı seviye.
Tamam gelsin.
Bir dakika durun. Ben base atıyormuş gibi yaptım burada. Aa, dur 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 dur.
Aha geldiler. Orhan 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 kaç. Orhan koş.
Bekle. Çok, çok güzel belli ettin yerimi ya. Sağ ol.
Oğlum belli etmedim bu arada. Ne yapayım? Can attım ha. Orhan oy ne tekmedi lan seni.
Orhan.
Bitkinliğin var hala. Sustur. Bitkinlik. Helal mi Orhan? Vur oğlum.
Sen de Orhan. Bıraktım.
Vur Orhan. Yavrum benim be.
Let's go.
Bir şey diyeceğim. Siz base atmadan ejder alalım mı hemen? Lison çok yüksek de.
Orhan bu arada orayı sen oynadın Orhan.
Alırız bence.
Teşekkürler.
<laughs> Rica ederim. Ananı satayım. Orhan koş.
Bildiğim şeyleri söylememek.
<laughs>
Gelin gelin seri ejder alalım.
Çok iyi. Bir de şeyleri söyle.
Ya bu sarı tuş Ultimate Dodge mekanik dediler bana.
Belki lazım. Lee'sin yakında. Adamı zonlayabilir
Ben de kullandım.
Evet o, o Ultimate Dodge mekanik bu arada.
misin benim için?
Arkadaşlar burada yardım lazım. Lee Sin bekliyor.
Şu adamı zonlarsanız çok güzel olur.
Lee Sin'in canı dolmuş mu ya? Zonlarım mı? W'm yok. Çok fazla yapamam. Ah gitti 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 tamam. Çarpım varsa iyi.
Aldım.
Sustur iyi gitti. Sustur iyi gitti burada. Aa seni fena aldılar. Kha'Zix ne olursun bir şey yap Kha'Zix.
Zed
Ölmem.
Lan sen nereden çıktın?
Ha, ölürmüşüz ya da.
O şifayıydı, şifayıydı, şifayıydı.
Ne?
Orhan koş. Ananı satayım Orhan koşamadın.
Kerem beni içeri aldı zaten.
Fark ettim Orhan. Kaçabildin mi?
Ultim olsa girerdim de ultim yok.
Ah! Kırbaçlandım. Kır, kırbaçlandım. YouTube'da yasak değil mi bu? Orhan'ı iyi boyutlara getirmemiz lazım.
İşte bu arada.
A- Alıyorum.
Orhan'ı carry yapmamız lazım.
Nice.
Abi.
Oğlum bir üç birden ben bu adamı dokuz üç bir yapabilir miyim? I think so.
Ultisi yok.
Ignite de yok.
Evet. Evet.
dokuz altı yapalım Kerem, çok komik.
Orhan son vuruş. Ananı satayım. Nereden çıktın? Ruh hastası manyak. Orhan ben öldüm. Sal sal, sal beni sal. Oğlum çimene
Kerem.
Geliyorum bota.
bakmadım ya. Çim, çimene bakmadım ya. Olmaz.
Ebedi tam yenilenme peksimet'i ne oluyor?
Tamam.
Kerem başarıyla çok da fazla geriye düşmediğimizi söyleyebilirim.
Ben bakayım otuz sekize elli yedi.
Benim beklesene ben de kill falan alayım.
Şey çok değil. Ya, az az az. Oo güzel tutturdun ha. Ananı satayım. Can niye attım ben?
O.
Ya yeter ama
At at.
Oo.
ya. Benim ulti çapı oldu. Yardımcı olacağım diye attım.
Ama geç attın. Hiç...
A- Abi bot
Aa!
Size vermiyorsa hakkınızı isteyin.
yardım lazım.
Geliyorum.
Ya Mart'tan beri buradayım ya, haberim yok böyle bir şeyden.
Bota geliyorum.
Bak işte bak bak bak.
Abi yardım edin. Oy Orhan.
Geldim. O dedi bana bırak.
Orhan Orhan Orhan.
Gel gel gel.
Adam burada. Orhan nereye gidiyorsun?
Ya adamın buraya gittiğini gördüm ben.
Orhan o benim.
<laughs> Baktım
Tamam. Can barını
Abi ama
Orhan aldı başını gidiyor dedim.
görmedim ki.
Nereye gidiyor?
bir şey diyeyim mi?
Bu arada sen ultini dibinden atarsan hasarı azalıyor.
Biliyorum.
Ejder alabilir miyim ya?
Hayır ya, dipten değil. Can azlığa göre o şey olmuyor mu?
Hayır hayır hayır. Dibinden atarsan hayır.
İkisi de hem
Belki bak.
Roketin
can seviyesi hem de uzaklık sanırım.
Belki belki.
benim bildiğim uzaklık sadece.
Gel gel ejder.
Hayır can. Sadece can olması lazım. Okusana bir Orhan.
Sana.
Yakınındaki rakiplere bunun yüzde seksen kadarı.
Your sacrifice was worth it lan. Come on.
Yani hem
Aga.
Hayır hayır, yakınındaki dediği o ultinin çarptığı
yakın benim de dediğim.
Tamam kavga etmeyin gençler, özür dilerim yanlış.
kişinin yakınındakiler.
Ha, okey.
Gel gel bota gidelim.
Hı hı. Yani şey alan, vurduğu o alan hasarı.
Tam da
Ee,
Onu yeni bak.
yakındaki dediği o artık vurduğu rakipten bahsediyor yoksa ultinin
bota geldik arkadaşlar.
Vurduğu rakibin çevresindeki birimleri
kendisinden de.
Fener'e basamadı.
kastediyor.
Fener'e basamadı. R'ye basın lan havada. Oğlum R'ye basacaktın havada.
Pardon.
Enayi. Fener'e basamamıştı az önce.
Aga be. Thresh'e atmıştım ben onu.
Oğlum o çok iyiydi.
Wow.
Nice gameplay. Nice gameplay.
El, L Stylish abi.
Var mı düştü gerçekten?
Ne mi yapacağım?
Kerem abi.
Oo, Lee Sin bedava skor alacak.
Orada yaşarsan L Stylish'sin abi.
Ya orada
Aa ya
L Stylish olsa yaşardı.
orada orada neyle yaşayacak o?
<laughs>
Berke'nin öyle kolu olsa arkadaşından geliyor. Koş! Koş! Bitkinliğim yok. Ah, ışınlarını çöp oldu bu arada. Çıkalım.
Hızlı doğar mısın lütfen?
Mut-, mutlu kedi atıyor.
Korkuyorum.
Mutlu kedi atıyor. Tirit oldu.
O L
Aa!
Agalarla agalar birliğine kal.
P P zımbırtı sadece sende mi var zannediyorsun?
Zamanında L P P'den hepiniz aldınız. Bende yoktu. Ben Mavi Öz mağazasından aldım lan.
Ya ezik.
Şey, fakir P P. Fakir partner program.
<laughs> Nice cute trash. Bir sen zekisin zaten.
Ben daha iyi çekiyorum trash.
Ya ne egoist bir pandasın sen ya. Lee Sin gelmesin.
Arkadaşlar kilimi neden çalıyorsunuz?
Şey, üst koridora giden ulti.
<laughs>
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oha. Belki ultim yokmuş. O, Orhan çok iyiydi.
Aga be.
Tutmadı.
What?
Ne dakika, nasıl tutmadı o? Abi o...
Bilmiyorum.
T P'deki her şeyde.
Oh.
Zengin.
Okay, we fucked.
Yep.
Camille de geldi.
Lan oğlum. Benim taşıyıcım öldü. Aa, benim içimden geçiyorlar.
Bu arada ben birkaç shutdown aldım.
Hepimizin içinden geçiyorlar. Güzel.
Big. It's so big.
Oğlum Z, Z de katıldı bu arada. Bitti yani oyun ya. Hiç şansımız kalmadı.
Neden böyle düşünüyorsun bu arada? Ben de kasıldım çünkü.
Bilmem bir anda beynime, bir anda beynime böyle bir komut gitti.
Ben de karşıda Lee Sin kadar güçlüyüm.
Oğlum çok korkuyorum lan. Oy. Yine, yine Orhan'ın güzelim ultisi fail oldu.
Ben yine kill'i almak için aldım ama tabii A D C kimse...
Ay kusura bakma da tek attım adama yani.
A D C'nin ne önemi var ya? Arkaya geçip tekmeleyecek.
Oynarız oraya. Çek.
Oynarız.
Aa Orhan!
Bir tane.
Yanlışa tutturdun ama tutturdun Orhan.
Yanlışlıkla tutturmadım. Calculated.
Ha o şey, özür dilerim Orhancığım.
Da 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 da.
Berke'ye yardımcı olmam lazım. Berke! Oha, havada yakaladı.
Yalnız orada.
What the fuck?
Boom.
Let's go.
Ejder ejder ejder. Dön dön dön.
Aynen. Ru e, alev ruhuna yakınız bu arada bayağı.
Şimdi benim e, Orhan e, videoda seninle
Üzgünüm. Şaka yaptım.
Yalan söylüyorum.
minyon yarıştırıyor gibi olabilirim. Yanlış anlaşılmasın. Geri döneceğim mi artık?
Hayır dönmeyeceğim tabii ki de.
Niye mal mısın?
Ee, şu adama dönebilirim.
Niye geri döneyim? <laughs>
Canlayacaktım seni.
Şu, bak şu an base'e gidiyor. Aaaa!
Ya item alacağım. Biraz minyon salar mısın? Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben de alacağım.
Sustura, ah sustudan çıkamaz. Aa tekmeleyecekler.
Da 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 da.
Tekmelediler.
İntikamımı alıyorum Berke.
Tamam, Zed'i fullledim. Berk'in düşüyor. Berk'ine can atmak yerine yanlış kişiye can attım ama idare ediyoruz.
Hadi hemen.
Tamam, Orhan oradan skor aldı mı?
Hayır.
İntikamımı aldım Berke.
Orhan'ın oğlum. Yazık ya. Orhan.
Ne yapalım biliyor musunuz? Biz on dakika A F K kalalım. Bütün killer Orhan'a gidiyor.
Ne?
Ne?
Bir dakika dur dur dur. Bütün killer Orhan'a gitsin. O sırada Orhan olur gibi.
<laughs>
Yani teknik olarak bir kill alsam bile bütün kill'ler bana gitmiş oluyor.
<laughs> Mantık güzel. Ne bu Z V S Z şekilim?
Kerem tek başıma al.
Ah, ıskaladın yetenekleri. E e.
Aa da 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 da.
Keko.
Kerem tek başıma bota gittim. Ölmem kaç saniye sürer?
Ben kuleyi almaya çalışıyordum.
Anka tahminen on beş saniyem var.
Kübrikle.
Oo.
Dedim herhalde yakalanır. Annen nasıl atayım? Yanlışa dodge attım. Chat sa- maçı satar gibiler. Bak yine dodge'ladım. Oğlum
Ben hepinizi satıyorum.
Geliyorum. Ben yokum.
ben neyim?
Ben yokken alabilir misiniz orayı?
Şey Kha'Zix ge... Kaz Oy! <laughs> Kötü geri geldim.
<laughs> Ne?
Evet abi ben yokken alabilir misiniz orayı diye bir soru yokmuş yani, <laughs> alamaz mısınız? Geliyorum oraya.
Oğlum güzel dodge attım ha.
Gel.
Tamam, Orhan'ı tuttum. İyisin Orhan. İyisin Orhan. Orhan kötüsün.
Otur.
Gider.
Varus çıktı.
Ya
Otur.
Yeter şu satış çocuğu da skor verin be.
Camille'in ultisini aldım diye kazandık, görüyor musunuz?
garanti olsun diye ulti attım.
Rica ederim.
Videodan sonra e, arkadaşın yerine yeni editör aramaya başlayacağız.
Abi.
<laughs>
<laughs> Editör Doğukan işleri oldu kanka.
Şey editör, pardon, Discord moderatörü. Discord moderatörü.
Aa.
Yeni bir turnuva yetkilisi de arayalım.
<laughs> Evet, Mikail'im yokmuş, güle güle. Ne yapıyorsun oğlum? Niye şekilde şu kulu bu? Aa, Camille geliyor.
Killleri toplamaya yürüyorum.
Abi Z Z Z beni hedef aldı. Ve geriye dönemedi. Yazık oldu lan çocuğa. Üzüldüm ha.
İyi gel. Abi yedi yüz K'da ama altmış K'dan kötü oynuyor.
Neyse, bu arada videonun özeti olarak belirtmek lazım ki
Nice.
Ne kadar feedlemiş olsam bile kazanabilirsin.
Olay A D C'de değil. Olay takımın skor salı sanmamasında.
Mid'de. Yalan.
Oğlum vermediniz Orhan'ıma skor.
Mid diff. Mid difference.
Ne demek mid difference? Aa, tekmeyi yersen yamulursun.
Abi jungle'dır.
Ay iyi, iyiyiz. Kimse tutmadı Allah'tan.
E, ne yaptın sen şimdi? Niye bunu
Berkin seni çok güzel campledim bu turda mı?
Kanka benim can çok az bu arada. Bir yamultmasınlar bizi.
<laughs> Sen çok pis kaşınmaktasın ama. Elen stylish olabilirsin ama yavaş.
Bak Orhan'a bak, oyun bitiriyor. Zed geliyor lan yine. Aa, sen düz dururken mi ıskaladı o?
Okey.
Evet.
Bir dakika şu ruhu alabilir miyiz?
Abi çok iyi ya.
Bir tutuyordum. Hadi hadi ruh alalım gel.
Ya belki senin gülüşüne hastayım ben, biliyorsun değil mi çocuk? Güzel. Ruhu aldık. Ben uzun yoldan yanınıza gelmeye çalışıyorum. Herkes iyi mi?
Ha kill aldı Orhan.
Ah!
Allah'ım kill saldılar.
Orhan! Orhan!
Rica ederim.
Ben zirvede bırakıyorum arkadaşlar.
Comeback, comeback kardeşim. Comeback is real. Comeback is real.
Gel Lee.
Lan oğlum kimi beni kesiyor?
Come on.
Alo.
Ah, bir dakika. Hayır, kesmeyin onu.
İyiyim tamam.
Sana penta yok abi.
Hayır.
Özür dilerim.
İyiyim tamam. Tamam çok iyiyim, çok iyiyim, çok çok iyiyim.
Baron'u alalım mı?
Çok iyiyim. Oyun bitti oğlum.
G G.
Aa,
Let's go.
G G. Bu arada videonun da sonuna geldik bu şekilde.
Better misin?
Demek ki neymiş?
Jungle difference abi.
A D C'nin iyi ya da kötü olmasının bir önemi yokmuş. Kill almasının önemi varmış.